Herkese merhaba, ben Barkın, Coensio'nun kurucu ortağıyım. Coensio, işe alım sürecinin başvurular ve mülakatlar arasındaki aşamasına odaklanan bir ön değerlendirme platformu. Yani basitçe başvurularınız arasından kimlerle mülakat yapmanız gerektiğini sizin için biz seçiyoruz. Bugün size kısaca hem bu aşamanın artan öneminden hem de neden ve nasıl değişmesi gerektiğinden bahsedeceğim. İşe alım süreci malum. Hepinizin bildiği gibi bir pozisyon açıyorsunuz. İlgili platformlarda paylaşıyorsunuz. Bazı adaylara kendiniz ulaşıyorsunuz. Ardından beğendiklerinizi mülakat aşamasına taşıyorsunuz. Glassdoor bu aşamayı daha iyi anlamamız için bazı rakamlar paylaşmış. Ben de sizlerle ilk önce onları paylaşacağım. İlk rakama göre sizin bir kişiye teklif çıkabilmek için en az iki yüz elli başvuru almanız, hatta onlara göre iki yüz elli adet C V incelemeniz gerekiyor. Ardından bu C V'lere bakarak seçtiğiniz adaylardan dört altı tanesini mülakat aşamasına taşıyacaksınız. Eğer her şey yolunda giderse, siz C V'lerine bakarak adayların kabiliyetini anlayıp doğru adayları seçtiyseniz, bu aday, aday bu süreçte size karşı ilgisini kaybetmediyse veya başka bir firmayla anlaşmadıysa mülakatlar sonucu da teklif aşamasına geliyorsunuz. Aynı firmanın bu sürece ilişkin başka bir verisi de ortalama bir C V inceleme süresinin kırk saniye ile bir dakika arasında olduğunu söylüyor. Yani bir adaya teklif çıkabilmek için yaklaşık dört saatlik bir C V inceleme eforuna ihtiyaç var. Tabii çoğunlukla bu efor harcanmıyor. Okul, geçmiş şirketler gibi belli filtreler kullanılarak adaylar eleniyor. Yine aynı, bir, aynı firmanın başka bir verisi, biraz önce bahsettiğim sürecin, ki buna pozisyon kapama süresi veya time to fill diyorlar, dünyadaki ortalamasının kırk iki gün olduğunu söylüyor. Teknik rollerde ise bu süre altmış iki güne kadar çıkabiliyor. Yani bir teknik pozisyonu açtığınızda kapatmanız şu dönemde en az iki ay sürüyor. Bu sürece aday açısından baktığımızda ise buna time to hire diyoruz. Adayın başvurusu ile teklifin gerçekleştiği zaman aralığı ifade ediyor. Hiver'ın bir verisi de adayların yüzde elli yedisinin time to hire'ın uzaması sonucu işe ilgilerini kaybettiğini ve başka şirketlerle anlaştığını söylüyor. Yine teknik pozisyonlarda bu oran daha yüksek. Biraz önce Okan'ın da bahsettiği gibi ciddi bir arz talep dengesizliği bu sektörlerde mevcut biliyorsunuz. Bu yüzden bahsettiğim süreç maalesef ki çoğu zaman bir işe alımla sonlanmıyor. Haliyle firmalar teklif süresini düşürmenin yollarını arıyorlar. Tabii en az teklifi ne kadar hızlı yaptığınız kadar kime yaptığınız da önemli. Özellikle teknik pozisyonlarda artan talep ve bu talebe cevap veremeyen arz ile yeteneği yakalamak çok daha önemli hale geldi. Üstelik biraz önce konuştuğumuz gibi bunu bir de hızlı yapmak gerekiyor adayları kaybetmemek için.
Bu zorlu şartlar altında bu aşamanın hala C V gibi geçmişi yıllar öncesine dayanan bir araç ile yürümesi de insan kaynakları çalışanlarının ellerini kollarını bağlıyor. Takdir edersiniz ki bir kağıda bakarak kişinin yetenekleri hakkında çıkarım yapmak zaten hep zordu. Özellikle son yıllarda teknik pozisyonlara artan ilgi ve sayısı giderek artan, biraz önce dinlediğiniz gibi yazılımcı yetiştiren şirketlerin sektöre katılımı ile artan alaylı çalışan sayısı C V üzerinden çıkarım yapmayı oldukça zorlaştırdı. Geçmişe göre çok daha zor artık bu. İşte ön değerlendirme uygulamaları tam da bu noktada devreye giriyor ve en doğru adayları en kısa sürede seçmenizi sağlıyor. Okul, kariyer veya işte bizim ülkemizde çok olmasa da yurt dışında sıklıkla rastlanan renk, din gibi ön yargılardan bağımsız bir seçim süreciyle sadece adayın teknik yeterliliğine odaklanıyor. Ve her adaya eşit şans verilerek normalde göz ardı edilebilecek potansiyellerin yakalanması sağlanıyor. Özellikle bugünümüzde çok önemli. Çünkü bu arz talep dengesizliğinde sürpriz potansiyelleri yakalamak sizi birkaç adım ileri götürebiliyor. Peki biz Coensio olarak bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi işin biraz teknik tarafından bahsedeceğim. Bir ilan açarken açtığınız ilan ile bizim ön değerlendirmemizi bağlayabiliyorsunuz. Böylece başvuran tüm adaylara ilgili pozisyona özel hazırlanmış ön değerlendirme gönderilebiliyor. Burada bizim hazırladığımız değerlendirmeleri kullanabileceğiniz gibi değerlendirmeleri yine bizim kütüphanemizden seçeceğiniz sorularla istediğiniz şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Yani bir Java pozisyonunuz varsa ister bizim özel hazırlanmış Java testimizi gönderiyorsunuz, ister kendiniz kütüphanemizdeki soruları kullanarak bir Java testi oluşturabiliyorsunuz. Ee, hatta yakında yeni bir özelliğimiz geliyor. Direkt iş tanımınızı kopyalayıp bizim sistemimize yapıştırdığınızda Coensio'nun yapay zekası sizin iş tanımınıza özel bir değerlendirmede hazırlamaya başlayacak. Sonrasında adaylar kendilerine mail yoluyla gelen değerlendirmeleri çözüyorlar. Belli süreler içinde testi çözmeyen adaylar için hatırlatma mailleri atıyoruz. Bu mailleri atacağımız zamanları geçmiş datamızdan adayların test çözmeye en meyilli oldukları anları dinamik olarak hesaplayarak belirliyoruz. Testleri çözen adaylar ki test dediğime bakmayın, içinde çoktan seçmeli soruların yanı sıra kodlama soruları ve metinle cevaplanan sorular da var. İnsan kaynaklarının karşısına skorlanmış ve sıralanmış olarak düşüyorlar. Haliyle insan kaynakları da mevcut sürecini en yüksek adaydan başlayarak ilerletiyor. Gerisi de kendi yoğurt işi. İster adaylarla telefonlar görüşüp şirkete uyum, maaş beklentisi gibi konulara göre elemeler yapıp kalan adaylarla sürece devam edebiliyor. İsterse de doğrudan en yüksek puan almış adayları mülakatlara gönderebiliyor. Sonuç olarak nasıl ilerlerse ilerlesin, mülakata başvuranlar arasından teknik olarak en iyi adaylar gönderildiği için mülakatlar çok daha verimli geçiyor. Teknik yöneticiler çok daha mutlu oluyor. Değerli, pahalı vakitlerini boşa harcamıyorlar.
Peki bu testler gerçekten doğru sonuç veriyor mu? Bu bizim en çok aldığımız sorulardan biri. Adayları, doğru adayları seçiyor muyuz, seçmiyor muyuz? Biz bu işe ilk başladığımızda yola en iyi değerlendirmeyi biz yapacağız diye çıktık. Üniversite hocalarıyla görüştük, yabancı akademisyenlerle bu konuda tartıştık. Fakat sonra fark ettik ki aslında o kadar da ileri gitmemize gerek yok. Şimdi mevcuttaki durum ben size çok basit bir şekilde anlatayım. Bir insan kaynakları çalışanı iki tane kağıdı eline alıyor. Ve bu kağıtlarda yazanlara bakarak işte bir kağıttaki kişinin diğer kağıttakinden daha iyi Java developer, daha iyi U I U X designer veya daha iyi bir dijital pazarlamacı olduğunu söylüyor. Bunu yapmak çok zor. Yani iki kişiyi bile bu şekilde kıyaslamak gerçekten çok zorken biz deminki örnek üzerinden gidelim. iki yüz elli kişiyi böyle bu şekilde sıralamaktan bahsediyoruz. Ya dünyada bu konudaki en yetenekli kişi bile olsanız herhangi bir insanın bunu yapması gerçekten çok mümkün gözükmüyor. Bu yüzden Coensio'dan bahsetmiyorum. İçerikleri, soruları doğru hazırlanmış herhangi bir değerlendirme uygulaması sizi doğru adayların seçimi konusunda çok çok ileri noktalara taşıyacaktır. Biz içeriklerimiz daha iyi olduğu için bunu daha da iyi yapıyoruz. Ayrıca bir farkımızdan bahsedeyim. Coensio şu an farklı sektörlerde iki binden fazla firma ile çalışıyor. Bu avantajı kullanarak biz size o pozisyonun sizin sektörünüzdeki başarı eşik skorunu verebiliyoruz. Ne demek bu? Yani diyelim siz bir bankasınız ve bir Java ilanınız var. Biz size diyoruz ki bankacılıkta Java pozisyonuna başvuran kişi bu sınavdan altmış yedi üstü puan aldıysa ve aceleniz varsa onunla sürece devam edin. Aceleniz yoksa bekleyin. Veya kişi seksen bir üstü aldıysa bu aday gerçekten çok iyi, hiç beklemeden sürece devam edin. Bu sayede firmalar bir kıyas noktasına sahip oldukları için çok fazla başvuru gelmesini beklemeden sürece devam edip teklif sürelerini oldukça düşürebiliyorlar. Ve ilk başta bahsettiğim konu olan bu time to hire'ı kısaltarak adayları kaybetmeden pozisyonlarını hızlı şekilde kapatabiliyorlar. Birçok araştırma C V'nin iki bin otuz iki bin otuz beş yılları arasında yok olacağını iddia ediyor. Biz bunun daha da erken olacağına inanıyoruz. Bu dönüşüm birçok alanda zaten yaşandı, gerçekleşti ve burada da yaşanacak. Eskiden bir kişi X okuluna gitmiş ise onun iyi İngilizce bildiğini kabul ederdiniz. Bu sizin için yeterliydi ama şimdi getir TOEFL skorunu bakayım göreyim diyorsunuz ve elinizde oldukça geçerli ve kesin bir veri oluyor. İşte bu aynı geçerlilik, aynı kesinlik tüm alanlara yayılacak. Yarın önümüzdeki günlerde getir Java skorunu, getir Product Manager skorunu bakayım diyeceksiniz ve kişileri aslında ön değerlendirmeyi bu şekilde tabi tutacaksınız. Ben tüm insan kaynaklarının geç kalmadan bu teknolojiyi denemesini, hızlıca kendini adapte etmesini istiyorum, rica ediyorum. E, mailimi de size söyleyeyim. barkin et coensio nokta i o'dan tüm sorularınız için bana her zaman ulaşabilirsiniz. E, dinlediğiniz için